Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bakın siz yokken ben dünyalar oynamıştım böyle bu sabah. Şimdi bu haritaya giriyoruz arkadaşlar. Açılmasını açılınca geliyoruz. Açılsın geleceğim arkadaşlar. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bakın evi tanıtayım. Arkadaşlar kardeşim yokken onun tarafına da geçeyim. Bakın arkadaşlar. Burada böyle. Burada havuz. Havuzu tam yapmak istemedim. Burada yemek yerleri. Şu karşı taraf yemek yeri. Bura eve giriş. Kardeşim öbür eve girişe bakın. Buradan su belli olur. Bakın buraya sinema yaptım. Tam görebildiniz mi arkadaşlar? Ama neyse ben sonra gösteririm size. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar durun. Kapıyı da kapatayım. Mobizenden kapatama kapatamadım kapıyı arkadaşlar. O yüzden öyle beklettim size. Belli oluyordur zaten. Bravo. Arkadaşlar kardeşim çok mantıksız yaptı. Dur hatta kardeşimin yaptığı şeyi göstereyim. Bakın hep su etti buraları. O yüzden buraya girişti. Artık değil. Bak farklı girişler yaptık. Arkadaşlar kardeşim benden büyük yaptı ama benim yerim haksızlık yapıp benim yerime de geçti. Bakın arkadaşlar böyle bir yer. Şura havuzu onun. Bunu arkadaşlar göstereyim. Şöyle. Bunun girişini ben yaptım. Kardeşimin girişini. Burayı ben yaptım. Şu üst tarafları ben yapmadım ama neyse. Normalde evin yarısına kadar benimdi ama bakın havuz orada. Ama benim bölgeme geçti. Bakın buradan belli oluyor. Buradan beri benim bölgemde şu an. Burayı boş boş dizdi böyle. Bakın buradan böyle bir yer geçiliyor. Geçiliyor. Geçtim, geçtim, geçtim. G modda oldum. Ha, arkadaşlar bakın benim tarafım. Şu, şuradan göstereyim size.
Bunu arkadaşlar kırayım. Bakın benim yerim olduğum belli bak. Normalde evin yarısı bura. Ama bakın ne kadar geçmiş. Adaletsiz yaparak. Bak bizim yaptığımız şey sinemanın üstüne şey yapmış. Görüyorsunuz mu? Ben o yüzden evi küçücük yaptım. Bak, bakın arkadaşlar tam da köyün yanına yaptık. Evi dışarıdan göstermek istiyorum. Bakın şu suyu görüyorsunuz mu? Oranın hepsini kardeşim yaptı. Gidip mal mallık yaptı. Orayı öyle yaptı işte. Neyse. Bakın ev bu kadar. Çok da büyük yaptık. Evi yapan benim. Evin model veren, odaları ayırıp da kendimize oda yapıp yani yarıdan ayırdık evi. Durun arkadaşlar göstereyim hatta. Yarıdan ayırdık. Nereden giriliyor lan? Giriş belli değil ki arkadaşlar evde. O derece. Bak daha demin gösterdiğim yer bura. Bakın buradan ortadan şu gördüğünüz şu yerden ayırmıştık. Eymen buraya blok koymuş. Kırayım, bir şey olmaz arkadaşlar. Sonuçta oynamıyor. Bakın buraları boş boş gereksiz kapatmış. Bakın göstereyim size hatta, dur ya eğildim. Bakın size göstereyim havuzunu. Böyle küçük küçük kadar bir şey bakın. Bu ne ya? Buraya bir düzenek yapmaya çalıştı. Yapamadı. Ay hatta buraya işte. Bak buraya su koymaya çalıştı. Koyamadı. O, o derece artık yapamıyor. Ben Minecraft'ın ustası olduğum için arkadaşlar yapabiliyorum yani. Arkadaşlar benim şu an arkamda kanat var. Bakın kafamdakini çıkartayım bari. Belli olsun. Ayaklarım da bir tarz ha. Bakın arkadaşlar şuraya koyayım ben. Elime kılıç alayım. Arkadaşlar bazen e, kanat işe yaramıyor bende. Bak yaradı şu an. Normalde şansıma yaradı videoda. Şu an uçuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evin oraya ineceğim. İniyorum arkadaşlar. İndim bakın.
Normalde normalde yapamazdım. Siz ben o dünya oynuyor oynuyorken yapamadım. Hiç bak yine uçtu. Normal oynarken hiç uçamadım. Şuna kesici alet. Hayatta kalmada gösteririm size. Hatta şimdi göstereyim arkadaşlar, bakın. Hayatta kalmaya geçip gelmiyorum. Hayatta kalmaya geçeyim. Belki can götürür. Ayarlar. altı dakika olmuş video arkadaşlar. on dakika olunca kapatırım. Şimdi hayatta kalma yapıyoruz. Şunu çekiyoruz. Oyuna devam ete basıyoruz. Bakalım can götürecek mi? Aa, can götürmüyor, enteresan. Ender Pearl var arkadaşlar. Şunu alayım. Yani Ender, Ender gözü. Şöyle basılı tuttum mu yukarı doğru attım arkadaşlar. Nereye gideceğim bakalım. İnşallah canım gitmez. Aynı yere düştüm. Çünkü çok yukarı attım. Nereye gideceğim bakalım. Köy nerede? Ha, bu tarafta. O zaman eve gitmek için şöyle atmamız lazım. Çok çok da uzağa attım ya. Ama neyse eve geldik. Baksana arkadaşlar ne kadar büyük. Değil mi? Yedi buçuk dakika olmuş arkadaşlar. on dakika on beş dakika olunca kapatırım videoyu arkadaşlar. Çok da uzun sürmesini istemiyorum. Zaten ben çok uzun videoları sevmiyorum da. Şimdi yaratıcı modu geçelim. Yani hayatta G moda bire geçelim. Hayatta kalma değil ya, yaratıcı. Arkadaşlar direkt geçtik. Hiç videoyu durdurmaya gerek kalmadı. Şu an istediğim kadar ender gözü kullanabiliyorum. Şurayı buzdolabı yapmaya çalıştım ama şu an mod açmadığım için böyle yapabildim. Değişik değişik yapabildim. Bakın burada kömür var. altmış bir altmış dörtlük iki stek şey var. Normalde ben buradan yukarı doğru bir tane oda yapacaktım ama yapmak istemedim arkadaşlar. Ve sekiz buçuk dakika çoktan olmuş. Bakın hiç sen şenzok falan koymadım çünkü istemedim de. Sonuçta girip yüzmedim. Ve hayatta kalmaya geçmediğim için klasik şeyler yapmıyorum. Arkadaşlar on iki on üç dakika yaparım videoyu. Çünkü şu an dokuz dakika olduğuna göre sekiz elli oldu yani. dokuza yakın. İlla dokuza. Ha, şimdi oldu dokuz.
dokuz dakikadır bu videoyu çekiyorum. Bakın Eymen anlamsız bir şenzok yapmaya çalışmış, yapamamış. Havuzu da burada. Buradan aşağı düşen bir yer var. Ben bu çocuğu anlamıyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapmış, neler yapmış. Benim yerime geçmiş, bölgeme hala. Bu evi T N T ile patlatmam yoksa Eymen vallahi ana bacı girer bana arkadaşlar. Olmaz o yüzden. Ben bundan sonra susarak biraz oynayacağım, susarak. Size evi gezdirdim. Hatta arkadaşlar benim çıkma yerimi göstermedim. Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz merdivenden içeri giriyorum. Hem de şeyden. Benim yaptığım şeyden. Mutfaktan giriyorum. Lokanta gibi mutfak yaptım hacı. Baksana şuna. Böyle mutfak mı göründü? Aha burada iki masa var. Ondan sonra buraya kapı koydum. Açık kalsın. Burada dört masa var. Buradan da dışarı izliyorsun. Otururken. Ee, dışarı bakıyorum böyle böyle böyle. on dakika olmuş arkadaşlar. Nasıl hızlı hızlı dakikalar geçiyorsa. Ha bu arada mızrak kullanmadık hiç. Kullanmayacağız da. Göstereyim size yine de. Buraya gereksiz eşyaları attım. Bakın altmış üç tane kafa. Şunu da koyayım buraya. Papağanın yuvası yapmaya çalıştım. Yapmak istemedim. Vazgeçtim arkadaşlar. Büyük sandık, sandık. Burada da mızraklar bakın. Stek stek mızraklar. Yayımız da var ama okul kalsın orada. Arkadaşlar bu kadar yani. Biraz daha gezinelim. Hatta köyde köyde gezinelim. iki dakikacık. Hatta bir dakikacık ya. Çok da çok da şey değil. Buradan atlayabiliyoruz. Köy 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 köy. on iki buçuk dakika olsun kapatacağım arkadaşlar. Dedim mi kapatırım ben. Mızrak falan kullanmak istemiyorum. Mızrağımı da almadım zaten arkadaşlar. Şu iyi bir eve benziyor. Bir gireyim. Üst katında cam gördüm de o yüzden dedim arkadaşlar. Normalde girmem böyle klasik evlere. Ha, şunlar güzel olsun diye yapmışlar. Ay fakirler sizi. Bizim kadar zengin olamadınız la. Fakirler fakirler. Ha, golemle beraber mi yüzüyorsun? Yok lan, tavukmuş. Bir an golem, goleme benzettim.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak zorunda değilim ama ben yine de kapatıyorum. Hepinize görüşürüz ve bye bye. Bir dahaki videoda devamı gelir belki. Evet arkadaşlar, bye bye. Görüşürüz.